Kitapta kendi secerelerim.
Değerli ısımlarım, akrabalarım. Üç, ilk baştaki toplantıların birinde söylemiş idim. Ya birbirimizi arayıp soralım diyorum. Başta ben olmak üzere bu işi çok az yapıyoruz. Sorunlarımızı anında paylaşmaktır. Çözüm buluruz ya da bulamayız. Biz
Bundan takriben dokuz yıl önce, hatta dokuz buçuk yıl önce bir cuma namazından sonra böyle bir toplantıyı yapma duygusu bende zuhur etti. Cenab-ı Allah akrabalarınızı gözetin, onları ziyaret edin, onlarla bir araya gelin diyor. Etrafımızdaki çok değerli abilerimize, Ali Osman abiler, burada ikamet eden, neredeyse bizim ocakta tek kalan Abdurrahman'la konuştuk ve bundan dokuz yıl önce, dile kolay dokuz yıldan beri bu geleneği devam ettiriyoruz.
Nerede boynuzun dibinde? Abdest olmayan kardeşlerimiz oraya gidebilir. Namazı beraberce kılacağız beş on dakika sonra.
Ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Gerçekten sizlerle gurur duymamak elde değil. Maşatlı Yörükler deyince hep aklımıza bura geliyor. Birlik beraberlik içinde bu duayı da yıllardan bu yana yapıyorsunuz, yapmaya da devam edeceksiniz. Biz belediye olarak da eksik kaldığınız yerlerde biz sizin her zaman yanınızda olacağınızı unutmayınız. Ben burada gerçekten güzel bir şey. Herkesin katkılarıyla, herkesin burada aşağı katkısı var. Ne güzel bir şey. Birlik beraberlikten güç doğar. O da burada doğuyor. Ali Osman abi maşallah. İstanbul mu, Minare mi, Kabaağaç mı, nerede olduğu belli değil. Üç gün orada, beş gün burada, Allah razı olsun. Bitmez tükenmek bir güce sahip. Ondan biz gurur duyuyoruz. Allah razı olsun.
Delalet halindeyiz. Delalet halindeyiz. Ey Rabbim kurtar bizi bu meskenetten.
Ali Osman Musluk. bin dokuz yüz elli bir bu Maşatlı doğumluyum. Çakal Yörüklerinden e, Çakal Osman'ın oğlu Hüseyin Efendi'nin oğluyum. Bu sene burada dokuzuncusunu yapıyoruz. Burada genellikle e, Karaköy'den, Karadere'den <clears throat> Ören'e kadar olan havalide aşağı yukarı on sekiz yirmi köyde bizim Yörük sülalemizin fertleri yaşamaktadır. Her sene yaptığımız bu törende bütün akrabalarımızı bebeğinden doksan yaşındaki ihtiyarına kadar kadın erkek, genç kız bir yörük buluşması, hısım akraba tanışması bu yaptığımız şey. Hem burada birbirimizin haliyle hallenmek, birbirimizin ne durumda olduğunu bilmek, Hem de daha çok aradaki muhabbeti, samimiyeti ve sevgiyi arttırmak amacıyla yaptığımız bir etkinlik bu.